I E M S yakıt ve performans sistemleri.
Arkadaşlar merhaba. Bugün değerli bir müşterim geldi. Ee, Kerem Bey tavsiye etmiş. Geçen gün arabasına montajlamıştık. Tüpümüzü şöyle koydum arkadaşlar. Girişimiz burada. E G'nin o vakum basıncının sensörünün olduğu yerdeki girişe bağladım. Şöyle göstereyim. Birazdan tecrübeye çıkıyoruz. Giderken ben kullanacağım. Dönüşte ona vereceğim. Düşüncelerini alacağım. Hoşça kalın. Arkadaşlar merhaba. Yeni bir video ile beraberiz. Bugün Ferhat'cığım geldi. Arkadaşı da tavsiye eden Kerem diye güzel bir insan. Geçen gün onun arabayı Kocaeli'ne göndermiştim. O da arkadaşını tavsiye etmiş. Onun arabayı montajladım. Düşüncelerini alacağım. Arabadan neler hissediyor? Verdiği gazın tepkimesi nasıl? Bize tek tek izah edecek. Hadi bakalım başlayalım.
Merhabalar.
Selam.
Merhabalar. Ee, Derya Ustam'ı bir arkadaşın tavsiyesiyle bulduk.
Merhaba. Tamam.
Ee, aracımıza sağ olsun montajını gerçekleştirdi Derya Ustam. Test sürüşüne çıktık. Şu an için gayet her şey olumlu. Ee, önceden yarım gazla yaptığımız işi şu anda çok hafif bir gaz vererek yapıyoruz. Yakıt ortalaması da yarı yarıya düştü. altı olan yakıt ortalaması şu anda tabii tabii buyurun usta.
Gösterebilir miyiz onu da?
altı idi, üç nokta sıfır üç nokta sıfıra düştü.
Maşallah.
Şu an için her şey güzel. Derya Usta'ma teşekkür ederiz emeklerinden dolayı.
Allah razı olsun.
Çok sağ olasın ustam.
Rica ederim. Arkadaşlar ben de bir iki dakika toparlayayım. Dizellerin hava giriş vakumu farklı yerlerde olduğu için montaj yapacağımız arabalarda burada ben montajını yapıyorum. Genellikle gönderdiğim arabalarda kişiler bazen şöyle diyor, ya takamazsak abi, o konuda rahat olun. Benim mesleğim bu iş olduğu için montajını ben on dakikada yaptırırım. Benim yeter ki dediğim yerleri kontrol ediniz. Zaten gönderdiğim zaman iki tane T boruyla gönderiyorum. Giriş yerleri ise birisi altı on ikidir, birisi de dörde dokuzdur. Hazır vaziyette gönderdiğim için beş dakikada montaj yapılıyor. Dizel, benzinli, gazla ayırt etmiyor. Hepinize hayırlı bayramlar diliyorum. Görüşmek üzere, saygılar diliyorum. Hoşça kalın efendim.